Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla aranızdayım. Bu video akıllı ev sistemlerinin devamı niteliğinde olacak. İlk bölümünü daha önce sizlere sunmuş olduğum videonun devamı videosu şeklinde. Önceki videoda yalnızca prizlerimize Wi-Fi üzerinden modülleri, mini smart switchleri monte edip onları telefon üzerindeki uygulamayla açıp kapatma şeklinde bir uygulama başlattık Google Asistan sayesinde. Şimdi biraz daha akıllı ev sistemini geliştirdim. Wi-Fi üzerinden akıllı ev sistemleri biraz daha yavaş oluyor. Bunun için Zigbee denen bir modül var. Kendi içerisinde bir haberleşme protokolü var. Şu görmüş olduğunuz Zigbee'nin switch'i. Gördüğünüz gibi neredeyse akıllı ev sistemi anahtar switch'i kadar bir parça. Bunu çok fazla bir alanı uzaklığı kapsamayacak şekilde şunu evinizin bir köşesine takıyorsunuz. O alandaki Zigbee cihazları bu switch kumanda ediyor. Bu switch Wi-Fi üzerinden modeminize bağlanıyor uygulamayla. Aynı şekilde bunlar gibi sadece sizin Wi-Fi'nizi kullanmak yerine kendi switch'ini kullanmış oluyor. Bunların da Zigbee versiyonları var. Her ürünün kendi Zigbee versiyonu var. Mesela bu Zigbee versiyonlu bir ürün. Bunlar ise Wi-Fi özellikli ürünler. Şimdi Zigbee ürünleri bunu tanıtmak için bu switchlerin belli kapasiteleri ve aralıkları var. Her switch, her Zigbee ürününü kapsamıyor. Bir sayısı var kapsadığı cihaz bakımından. Onun için bu switch'i ona göre alıyorsunuz. Ben çok fazla bir modül olmadığı için normal standart Wi-Fi Zigbee destekli olanını aldım. Bu cihazı aldığınızda Anahtarları, switchleri, işte IR LED kontrolleri, uzaktan kumanda kontrol cihazlarını, sensörleri gibi bazı cihazları kontrol etmenizi sağlıyor. Çok hızlı çalışıyor. Tepkime süresi çok hızlı ve evinizdeki Wi-Fi'yi yavaşlatmıyor. Erişimi daha kolay. Kendi içerisinde protokolü olduğu için cihaz kolay kolay kopmalar yaşanmıyor. Wi-Fi modüllerinde Wi-Fi'nin ağırlığı veyahut da işte Wi-Fi'nin yoğunluğu veya modeminizin kilitlenmesi yüzünden bu cihazlar devre dışı kalabiliyor. Wi-Fi'li cihazlar. Zigbee ürünlerini kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kendiniz bir akıllı ev sistemi kurmayı düşünüyorsanız bu iki sistemden birini seçmeniz daha akıllıca olacaktır. Wi-Fi sistemi çok karmaşık sistemler için sizi biraz yorabilir. Bunun için karmaşık veyahut da çok kapsamlı bir sistem kuracaksanız Zigbee sistemi kurun ama switch'inizin belli noktaları koymanız gerekiyor. Evinizin tamamını tek bir switch ile kumanda etmeniz biraz zor olabilir. Mesela dikdörtgen şeklinde bir eviniz varsa dikdörtgenin bir köşesine bir switch, diğer köşesine bir switch veyahut da daha geniş bir eviniz varsa ortaya da bir switch, 3 tane switch ile bütün cihazlarınızı kontrol edebilirsiniz. Switch'lerin fiyatları da şu an ben bunları aldığım linkleri size videonun altında bırakırım. Oradan incelersiniz. Hangi switch'ler ne düzeyde, işte modeme bağlanması için şu an için en gelişmiş switch'ler Ethernet'li olanlar, Wi-Fi'li olanlar işte hem kendi dalga protokolü var hem de Wi-Fi protokolü var. 2.4 GHz'lik Wi-Fi protokolünü kullanıyorlar. Bu Wi-Fi'li cihazların hepsi. 5G cihazı kullanan yok. Bir de akıllı ev sistemlerinde işte dediğim gibi sensörlerimiz var. Ben hiç evde sensör kullanmadım. İşte kamera sistemleri var, hareket algılayıcılar var. Bunlar gibi sistemler var. Ben genelde IR protokolü yani uzaktan kumandaları devre dışı bırakmak için her odaya birer tane modül aldım. En kapsamlı IR kontrolü yani uzaktan kumanda kontrolünü Zigbee cihazıma tanımladım. Bunu salonda bir noktaya konumlandırıyorum. İşte receiver'ı, işte televizyonu, klimayı, IR ile, yani uzaktan kumandası olan bütün cihazları bununla kumanda edebiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Sadece cihazlara verdiğiniz isimlere dikkat etmeniz gerekiyor. O isme göre seslenip işte onu aç, kapat, sesi %40, %60 yap, işte şiddetini, ışığı şuna göre aç, buna göre kapat şeklinde belirli komutlarla asistana bildirmeniz gerekiyor. Her şeyi yok içinde, her komut yok. Ama kumanda olarak telefon üzerinden kumanda edecekseniz onu rahatlıkla edebiliyor. Ses komutu olarak yalnızca fazla yapamıyor. Şimdi IR'ler zaten tak çalıştır şeklinde çalışıyor. Bunları takıyorsunuz. Uygulama üzerinden tanımlatıp Wi-Fi'ye tanımlatıyorsunuz. Hepsi bunlar şarjlı değil. Bunların hepsi kablolu. USB mini USB jackları var. Mutlaka bir adaptör veyahut da USB soketine bağlamanız gerekiyor. Kablosuz olarak kullanmak istiyorsanız da power bank falan bağlayabilirsiniz. Böyle ekranlı modeller var. Her model ısıyı ölçmüyor. Mesela şu ve bu ikisi ısıyı ölçebiliyor. Bu ekranı var. Ekran üzerinden oda sıcaklığını falan gösteriyor. Bu da kendi içerisinde ısı sensörü var. Odanın ısısını gösteriyor. Klimayı programlayabiliyorsunuz. İşte şu sıcaklığa düştüğünde klimayı aç, kapat şeklinde senaryolar oluşturabilirsiniz. Ben bunun gösterge olarak göstergelisini ve göstergesini daha önce bunu almıştım. Sonra biraz daha gelişmiş olarak göstergelisini aldım. Bunların ikisi de IR kontrol. Buradan en azından odanın sıcaklığını ve nemini görebiliyorum. Bunu da göremiyorum. Bunun için telefon uygulamasından bakmamız gerekiyor. Odanın sıcaklığını ve nemini. Bu switchlerin de 2-3 tane değişik modelleri var. Altta linkte size veririm. Çok en kolay olanı bunların montajı. Bunların montajı için bir tane nötr hat çekmeniz gerekiyor bu hattan. Çünkü faz ve nötr çalışıyor. Bu yalnızca fazları tetikliyor. Gelen faz, çıkan faz anahtardan. Bir de nötr bağlıyorsunuz. Bu cihazın çalışmasını, yani aktif hale gelmesini sağlıyorsunuz. Anahtarı kullanacaksanız, yani basma düğmesini, duvardaki anahtarı kullanacaksanız şurada iki tane girişe kablo takıp anahtarınıza takıyorsunuz. Anahtarı işte açıp kapattığınızda aynı şekilde ışığı yine kapatıp açıyor. Sanki bu cihaz hiç yokmuş gibi.
Bunu çok kolay monte edebilirsiniz. Her boğata her oluyor. Bunu priz olarak da kullanabilirsiniz. Mesela ben bazı akvaryum gibi çok az akım, çünkü bunlar 16 amperlik akıma kadar dayandığını söylüyor. O kadarlık prizleri kullanabilirsiniz. Ne yapabilirsiniz? 3 boyutlu yazıcınızı baskıya verdiniz. Bunu prize taktınız. O prizi işte zamanlama yapıp kapattırtabilirsiniz. Veyahut da siz uzaktan o prizi kapatıp yazıcınızın uzun süre çalışmasını engelleyebilirsiniz. Veyahut da kamera koyup işte yazıcınızı izleyip işte işlem bittiğinde kapatabilirsiniz priz olarak. Dediğim gibi akvaryum koyabilirsiniz. Veyahut da başka cihazlar bağlayabilirsiniz. İşte prizi uzaktan kontrol etmek için. Yani bu hem prizlere hem anahtarlara bunu kullanabiliyorsunuz. Ancak 16 amper olduğunu unutmayın. Çok fazla akım çeken prizlere takmayın. Yoksa cihaz yanacaktır. Sıkıntı çıkacaktır. Prizler için sıkıntı yok. Çünkü prizlerde hem nötr hem faz olduğu için bunu direkt prize bağlıyorsunuz. Yalnızca bunun topraklaması yok. Topraklama için direkt topraklamayı prizin şeyine veriyorsunuz, çıkışına veriyorsunuz. Bu yalnızca fazı tetiklemiş oluyor. Bu kadar. Sistem Google Asistan'a Home Assistant kuruyorsunuz. Normal cep telefonunuz üzerinden evinizi kurduktan sonra bütün cihazlar otomatik olarak eklediğiniz her cihaz Home Asistan'a otomatik olarak ekleniyor. Ve bunu paylaştığınız aile fertleri de otomatik olarak kullanabiliyor. Sizin çıkardığınız cihaz olursa onlardan da otomatik çıkıyor. Eklediğiniz cihaz olursa onlara da otomatik olarak ekleniyor. Yalnızca sesli olarak komutlarda dikkat etmeniz gereken şey verdiğiniz isim. Mesela buna salon aydınlatması için salon dediniz mesela. Salon aç, salon kapat şeklinde salon ışığını aç derseniz bunun ışık olduğunu uygulama anlamıyor. Sizin buna verdiğiniz ismi ancak açıp kapatabiliyorsunuz. O yüzden her prizdeki, her anahtardaki şu switch'i farklı farklı isimler vermeniz gerekiyor uzaktan kontrol edebilmeniz için. Bunlarda da aynı şekilde kumandaları verdiğiniz isimler basit Türkçe karakter değil de İngilizce karakter şeklinde olmalı. Direkt televizyonu aç şeklinde değil de işte televizyona bir isim işte LG, Philips, Samsung şeklinde aç diye söyleyerek veya klimaları da aynı şekilde salon klima, işte yatak odası klima şeklinde verdiğiniz isimleri aç kapat şeklinde söylüyorsunuz. İşte klimanın ısısını 21 derece yap şeklinde. Klimaları kapat derseniz Cihaz bütün kumandalarda tanımladığınız klima cihazlarını, yani klima olarak görülen cihazların hepsini aynı anda kapatıyor. Hepsini aynı anda açıyor. İsim olarak söylemeniz gerekiyor. Tabii birden fazla IR klima kumandası kullanacaksınız. Şimdilik söylemek istediklerim bu kadar. Sistemle ilgili size yaptıklarımı göstermek için şimdi neler yapmışım izleyelim. Evet arkadaşlar, akıllı ev sistemi için kullandığımız uygulamalar bunlar. Google Home, Asistan, Tuya ve Smart Life. Süpürge benimki TCL olduğu için süpürgenin uygulaması. Duvar aydınlatması için Magic Home'u kullanıyorum. Burada işte kendiniz başka markasız bir cihaz alırsanız Sinric Pro diye uygulama var. Kamera ve kumandalar yüklenince de bu şekilde diğer uygulamalar geliyor. Ama bizim en çok kullandığımız Tuya. Tuya'dan tanımlama yaptırtıyoruz. Artıyı eklediğimizde istediğimiz cihazı buradan ekleyebiliyoruz. Cihaz isimlerini gördüğünüz gibi nasıl sesleneceğiniz şekle göre yazmanız gerekiyor. Her switch'in ve cihazın yazılımı farklı ama bu yazılımları Home hepsini tanıyor. İşte burada da diğer kumandam var. Diğer oda kumandası. Onların tanımlaması. İşte Zigbee cihazı uygulaması bu Smart Switch'te oluyor. Açık olanlar yeşil, kapalı olanlar böyle görebiliyorsunuz. Buradan da kumanda edebiliyorum. Bütün orada eklediğim cihazlar otomatik olarak buraya geliyor. Bu da Home Assistant uygulamasıyla otomatik olarak çalıştırabiliyorum. Verdiğim isimlere göre cihazlar burada tanımlayabiliyorum. İşte favorilere ekleyip onları gruplandırabiliyorum. İşte klima olarak tanıttığım cihazları gruplandırıyor. İşte ışık aydınlatma olarak tanımladığım, işte sadece duvar aydınlatmasını ışık olarak görüyor. Diğerlerini hep anahtar olarak görüyor. İşte süpürge, asistanın uygulaması Emre.
Anahtarların ben ikili anahtar kullanıyorum. Onları teker teker de kumanda etmek için buradan isim de verebiliyorsunuz. Böylelikle ikisi de aynı anda çalışmamış oluyor. Çünkü her gruba ayrı bir isim verdiğiniz gibi bir de anahtara da ayrı isim verebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kullandığım uygulama yalnızca bu switchler için 1, 2, 3, 4 tane. Şu 4 uygulamanın kurulu olması sizin akıllı ev sistemine girişiniz için yeterli olacaktır. Bunun için işte önce cihazlarınızı tanıtıyorsunuz. Sonra Home Assistant'ı bu iki uygulamayı tanıttıktan sonra burada yüklü olan cihazlar otomatik Home Assistant'a geliyor. Yani Google Home'a geliyor. Oradan asistan da otomatik olarak bununla senkronize çalışıyor. Asistanın kurulu olması gerekiyor. Ancak asistanda Türkçe dili eklemeniz gerekiyor. Türkçe seslenmeleri kullanabilmek için. OK Google, duvar aç.
Tamam, duvarı açıyorum.
OK Google, duvar ışığını kırmızı yap.
Tamam, duvarı kırmızı yapıyorum.
OK Google, duvar kapat.
Tamam, duvarı kapatıyorum.
OK Google, uydu kapat.
Tamam, uyduyu kapatıyorum.
OK Google, uydu aç.
Tamam, uyduyu açıyorum.
OK Google, Philips kapat.
Tamam, Philips'i kapatıyorum.
OK Google, Samsung aç.
Tamam, iki cihazı açıyorum.
OK Google, Samsung klimayı 21 derece yap.
Cihazı 21 dereceye ayarlıyorum.
OK Google, Samsung kapat.
OK Google, salon arka kapat.
Tamam, salon arkayı kapatıyorum.
OK Google, salon önü aç.
Tamam, salon önü açıyorum.
OK Google, salon arkayı aç.
Tamam, salon arkayı açıyorum.
OK Google, salon kapat.
Tamam, iki anahtarı kapatıyorum.
OK Google, giriş aç.
Tamam, girişi açıyorum.
OK Google, koridor aç.
Tamam, koridoru açıyorum.
OK Google, banyo aç.
Tamam, banyoyu açıyorum.
OK Google, banyo kapat.
Tamam, banyoyu kapatıyorum.
OK Google, yatak odası kapat.
Tamam, yatak odasını kapatıyorum.
OK Google, koridor kapat.
Tamam, koridoru kapatıyorum.
OK Google, mutfak aç.
Tamam, mutfakı açıyorum.
OK Google, mutfak kapat.
Tamam, mutfakı kapatıyorum.
OK Google, giriş kapat.
Tamam.